New York borsasının açılış gongunu Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çaldı. Bakan Şimşek borsa ziyareti sırasında NTV New York muhabiri Selim Atalay'ın sorularını da yanıtladı.
Dünya piyasasının kalbi New York borsası güne tanıdık bir isimle başladı. Borsanın açılış gongunu Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret eden Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çaldı. Açılışın ardından NTV'nin sorularını yanıtlayan Bakan Şimşek, Merkez Bankası'nın politikalarına yöneltilen eleştirilere yanıt verdi.
Tamam, yani enflasyon hedefleri belki tutmamıştır ama bu şeyden kaynaklanıyor. Yani bir sürü yapısal sorundan kaynaklanıyor. Bizim daha çok reform yapmamız lazım. Bizim verimliliği artırmamız lazım. Bizim inovasyonu artırmamız lazım. New York Stock Exchange'in başkanıyla ve heyetiyle bir toplantı yaptık. Yani kendileri söylediler. Yani birçok ülke Türkiye'nin konumda olmayı tabii ki çok arzular diye.
Şimşek, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'nin kredi notunu yükseltmemelerini eleştirdi.
Maalesef o konuda yani ben Türkiye'nin tamam cari açık sorunu var, kabul ediyoruz. Enflasyon belki hani gelişmekte olan ülkelerden biraz daha yüksek, onu da kabul ediyoruz. Ama bunlar geçmişte başka ülkelerin yatırım yapılabilir ülke kategorisine girmesine engel olmadı. Nitekim piyasaların fiyatlamasına bakarsanız zaten Türkiye yatırım yapabilir ülke kategorisinin üstünde bir fiyatlamayla karşı karşıya.
Bakan Şimşek, Suriye krizinin ekonomiye etkisinin hükümetin Suriye politikasından kaynaklanmadığını belirtti.
Bunun altını çizmek istiyorum. Bu yeterince vurgulanmıyor. Türkiye tabii ki insanlıktan yana bir tavır koydu. Bu doğru bir tavırdır. Ama Türkiye bu trajediye tarafsız bile olsaydı Türkiye bu krizden etkilenirdi.